Herkese selamlar arkadaşlar. 3400 liralık küçük bir kasayla Bonanza'dayız. Şöyle bir 3200'de startı verdik. Neredeyse bir all-in'le başladık bakalım.
Selamlar arkadaşlar.
Heyecanımın number one'ındayız. Hayatım 3200 atar mı? Evet, kasaya göre atar. Ama şansımızı denemeye geldik.
Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım. 50-60 çarpan da ulan 8 lira yaptım be. Güzel mi başlıyoruz diyecektim. Olsun. Bu da bir şeydir. 6 spin var. Bakalım ilk turdan nasıl gidecek. Bonanza'da bugün neler yaşayacağız? Şansımızı denemeye geldik. Bakıyorum bir yandan da şuraya bir çarpan düşer mi diye. Hadi lan güzel combo.
Bir çarpan at.
Oğlum bir çarpan atsaydın 110 lira. Çarpansız geçtin. Bu arada 3 spin kaldı. Yani son spin'e kadar umut var derim hep ama boşa taktı gidiyor. Çarpan gelir mi şuraya? Yapma be, son spin. Kötü başladık. Patladık. 3200 olmadı. 1000 liramız kaldı. Bebeğim hata nerede?
Farm yapmadık.
Farm yapmadık. Aynen öyle. Şöyle biraz farmlayalım. Kötü başladık ama şöyle 10 tur ya. Kendimi niye yoruyorum ki? Bir bakalım farmda belki sağlam kombolarla kasayı yükseltebiliriz. Ya da şansımız varsa belki bir 4 çeker bile yakalayabiliriz diyeceğim de kötü oldu ya. 3200. Ulan bir atar yapalım. Sağlam başlayalım dedik. Atar tutmadı.
Başlar başlamaz patladık gibi oldu.
Şans. Yapacak bir şey yok. Şans oyun olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Sonuçta oyun bu. Yani garantisi yok. Sonuç her şeye açık. Ama modum düştü. O bir gerçek. Öder diye düşünüyordum bebeğim. Ödemedi ama denedik yani. Yapacak bir şey yok şu dakikadan itibaren. Bastık. Göreceğimizi gördük. Devamı gelir mi? Şuradan iyi bir para alır mıyız? Güzel combo yapıyor. Bakar mısın 500 lira?
Evet.
Bu erikler de gelebilirdi aslında. Şimdi 1018 bebeğim. Şöyle 250'den. Hadi lan. Hadi oğlum iyi bir combo yap. Şu kasayı bir arttıralım. Oha, 5 şekerle oyuna girdik.
Lan!
250 liradan oyundayız. 5 şekerle bir dakika. 25.000 liradan farmın gözünü seveyim ama yakalamak yetmez. Yakalamak yetmez, ödeme almamız lazım. Hadi Bonanza. 25.000 bebeğim.
Lan bu çok büyük sürpriz oldu şu an.
Hadi lan.
Evet.
Hadi oğlum. Güzel gidiyorsun. Şuraya büyük bir çarpan daha atsana. 600 lira birikmişti orada. 5300 lira bu. Güzel. Patladığımızı şimdiden aldık. Fazlasıyla yerine koyduk bile. 5 spin. 5 çarpanımız var. İyi bir combo yapar mı? 6 çarpan daha geldi. Kötü gitmiyor. Daha 5 spin var. 7900 oldu. Hadi oğlum. Lan 25.000 liradan oyuna girdik. Hadi oğlum bir betin değerini öde en azından. Artı 5 geldi. Uzatmayı kaptık.
Haydi.
Bir şeyler öde hadi ama.
Oğlum bak boş geçme be. Uzatma yapınca boş geçiyorsun. Çarpan da yok, bir şey yok. 4 spin. 20 çarpanımız var. Sür burayı.
Güzel.
Yap iyi bir combo. Güzel gidiyorsun. 600 lira birikti. Kaldı orada. Fena değil. Çok güzel. 12.250 lira.
Vallahi süper.
Farmın gözünü seveyim. Ondan sonra Mert farmcı oldu diyorlar. Al işte. Al. 250 liradan.
Desinler ya, boş ver.
Son spin. Yazmadı burada ama hiç sıkıntı yok. 20.000 lira ödedi. Sadece 250 liradan. 20.000 lira ekledik kasaya. Farmın gözünü seveyim. Bak nerede hata yaptık dedim. Farm yapmamıştık. Şimdi bir atar daha yapacağım bebeğim.
Ne yapacaksın?
All in. Az önce ödemedi. Ver lan 20 binle. Şimdi bir görelim bakalım 20 binden ne ödeyeceksin. 3200'de bizi patlatmıştın. 20 binle bebeğim öderse şu kasayı bir 20 bin 3-5 katını ödese 50-100 bine çıkarsak kaçarız. Bakar mısın nasıl combo yapıyor? Oğlum bunları spin içinde yapacaksın, burada değil. Haydi bakayım. 20 bin all in. Hadi lan. Lan 3400 lirayla geldik. 20 bin bastık oyuna. Öderse fırlarız bebeğim buradan. Kasayı sağlam yerlere getiririz. İyi bir combo lazım.
Hadi ama.
Güzel. Hani büyük çarpan? 230 liraya 6 çarpan yakışmıyor. 20 bin bastık. Hadi oğlum 5 spin.
Eyvah eyvah.
Lan boşa taktık gidiyorsun yapma. Hop 50 çarpan var. Gel abi oğlum bir combo yaptı. 50 çarpanı 100 liraya attın. 5000 ekledik. Devam. Ah be 2 spin daha var. Hadi ama. Patladık mı ya?
Yapma.
Olur mu burada bir şey? Hadi oğlum çarpan çarpan. 4 geldi. Hı. 1300 lira. Bastığımızın yarısını geri ver.
Yarısı gibi.
Lan 2 lira atar yapıyoruz oğlum. Ne zaman ödeyeceksin ya? Bir daha yapacağım. 10 binimiz var.
Nasıl ya?
Ver 10 bin. Bu atarla gidiyoruz bakalım. Bir yerde patlarsa sağlam para alırız diye vallahi zorluyorum. Ya niye öyle bakıyorsun? 3000 lira.
Bayağı zorluyorsun.
3400 lirayla geldik zaten. 3400. Zaten yoktu yani, anladın mı? 1000 liranın altına düşmüştük. Oyuna girmesek zaten bu para yoktu. Haydi oğlum boş geçme. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Haydi Bonanza. Ver o morları, ver o morları. Ver o morları, bir de çarpan lazım.
Çarpan.
6 çarpan geldi, morları da vermedi. 6 spin. Hadi 4 spin kaldı. Uzatma da yok. Ya bu kaçıncı atarımız? Öde artık, gözünü seveyim ya.
Hiçbir şey yok.
Ben şaka mısın? Son spin. Allah cezanı vermesin.
Yazıklar olsun gerçekten.
20 bin bastık, 10 bin ödedi. 10 bin bastık. Kasanın düştüğü yere bak. Farm abi, farm. Farm. Bu oyun farmda ödüyor bugün. İki şekerde kaldı.
Şuna bak ya. Bak 3 şeker yapma oğlum be.
Bitti bitti bebeğim ya.
Kasa bitti 400. Al lan al 400. Arkadaş son para kalınca mı ödüyorsun ya? Bak yine 2 şeker dur. Ver bir daha ver bakayım.
Ya oha!
Oha! Oha! Oha! Yok artık 400 liradan ulan yine oyuna girdik. Yine oyuna girdik. Bu sefer 40 bin liradan oyuna girdik ama ya şunu yakalamak yetmiyor ki arkadaş. Bebeğim 400 liradan oyundayız. Şimdi 40 bin liradan oyundayız.
Lütfen hadi.
Ya Allah aşkına öde yani. Biz oyun alıyorsan öde şunu, gözünü seveyim. Haydi. Güzel para birikiyor, çarpan yok. Yine bomboş gidiyoruz bebeğim ya. Vallahi girdiğime sevinemiyorum artık yakaladığımıza. Olur mu buradan bir şey?
Vur bakalım.
Olur mu buradan bir şey?
Hadi.
Hadi be, kaldı 500 liraya ne var? 10.000 lira. Bak biraz önceki ödemediğini farmdan geri aldık. Devam. Daha 6 spinimiz var. Uf, pembeler geldi sandım ya.
Boş geçme ama lütfen ya.
Aldık karpuzları. 6 çarpan yok abi, bugün oyuna bir şey var ya. Oyuna giriyoruz, para ödemiyor. 25 çarpan, 27 çarpan var orada. Ver şu yeşilleri işte, gözünü seveyim ver. 8600 de buradan. 22.000 olduk. Hayret, beni şaşırtıyorsun Bonanza. Yapmıyor, combo yapmıyor abi. 360 lirada kaldı. 3900 de buradan 26.000 oldu. Öder mi bir şey daha? Son spin. Hadi lan şuradan bir sağlam bir hareket bak. Güzel para birikti. Çarpan atmadık. 27.200. Bebeğim iki kere oyuna girdik farmdan. 400 liradan 40.000 liralık oyuna girdik. 27.000 lira aldık. <laughs> Ya aldığıma sevinemiyorum. Bastığımızı geri yiyor.
Güzel toparladık.
Yani 27.000 liraya getirdik kasayı. 3 kez atar yaptık oyuna.
Evet.
Ya ben bir daha atar yapacağım ya.
Yapma.
Bebeğim bir yerde ödeyecektir ya. 27.000 bizi mutlu edecek bir para mı?
Ya tabii ki de değil ama.
Değilse zaten para kazanmak için oynamıyor muyuz? Yani 3400 liradan buraya geldi. Ver. 25.000'den bir atar daha. Artık burada ödemezse yapacak bir şey yok. Öderse tamam, seni dinleyeceğim. Kaçalım dersen alırız kaçarız. 25.000 yine bir atar yaptık. Önce 250 liradan sonra 400 liradan farmdan oyuna girdik bebeğim. Yani vurgun mu dersen 400 liradan 27.000 vurgun evet. Ama bak gerisini arıyoruz. 5 spin kaldı. Yine mi batıyoruz Allah aşkına, yapma Bonanza be. Çarpan yok, bir şey yok. At oğlum çarpan.
Hadi be.
800 lira birikti. Lan bir oldu çarpan.
Çarpan at.
Allah cezanı vermesin ya. Ya böyle bir şey yok ya.
İnanılmaz şeyler yaşıyoruz bugün.
Oğlum şu 10 çarpanı oraya atsaydın.
Şaka mısın, yine bir spin kaldı. Bebeğim ne diyeyim ben ya? Ben ne diyeyim, denedik arkadaş, deniyoruz. Olursa oluyor işte bak. Yok, son spin.
Hadi be. Hadi çok güzel ekran. Çarpan at.
Güzel gidiyor lan çarpan.
Hadi çok güzel gidiyor.
Hop 25 çarpan geldi.
Geldi mi?
Bu sefer geldi bebeğim. Bu sefer geldi 35 bin lira.
Hadi. Ay. <laughs>
Yok artık 35 bin lira. Yine son spin. Sweet'in, Pragmatik'in olayı yine son spin. Bebeğim 39.800 bana atar yapma diyordun. Tamam son spin dedin ama 42.000. Kaçalım diyorsan ben okeyim. 3400 lirayla geldik. 42.000 liraya çıkardık.
Bana yeter bu rakam.
Peki heyecanım bugün bu kadar yeter diyor. Biz kaçtık canlar. Hepinize bol şanslar. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bay bay.